Ee, ne yapmayı planlıyorsun? Çalışmaya başlayacak mısın burada?
Hayır, burada işlerimi hallettikten sonra New York'a geri döneceğim. Stajım bitmedi.
Ha, babam burada kalacağını söylemişti de.
Henüz karar vermedim.
Bırakın şimdi iş konuşmayı.
Efendim Rıza. He. Tamam gelirim gelirim. Gelirim. Hadi siz siz başlayın, ben yetişirim oğlum. Tamam hadi lan. Hadi kapat kapat hadi.
Yarın akşamki kutlama için alışverişe çıkacak mısın?
Bilmiyorum, belki yanımda getirdiklerimden bir şeyler giyerim.
Bence yeni bir şey almalısın. Yarın önemli bir gün.
İstersen sana yardımcı olabilirim Hazal. Bildiğim çok iyi bir iki butik var.
Hayır, kendim hallederim. Teşekkürler.
Zuhal'in zevkine güvenebilirsin.
İzninizle ben tuvalete gideceğim. Arabayı rica edebilir miyim? Eve gideceğiz.
Hazal Hanım, Kemal Bey.
Kemal Bey'in işi var.
Tabii.
Nerede kaldı bu kız?
Merak etme, gelir şimdi. Ee, Kemal Bey'in kızı Hazal Hanım'ı gördünüz mü?
Az önce çıktı efendim.
Çıktı mı?
Evet efendim.
Niye gitti Hazal? Yanlış bir şey mi söyledim? Burada kalmasıyla ilgili pot kırdım galiba.
Seninle bir ilgisi yok.
İkimiz hakkında yanlış bir şey düşünmesin.
Sen kafanı takma buna, ben hallederim. Hem yanlış düşünceye bir şey yok nasıl olsa.
Ben eve dönsem iyi olur Zuhal.
Söyleyeyim benim arabaya getirsinler.
Tamam.